Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta full demir set olmaya çalışacağız. Normal modda bu eşyalarla. Ben bunları kendim kastım. Bu eşyalarla olmaya çalışacağız. Tam iki, ikinci dakikasında ya da şimdi başlayalım. Tam video bitene kadar yirmi dakika süren var. O zaman bunlar gittikçe kısalacak. Hemen hızlıca başlayayım. Full demir set olacağız çünkü. Daha pişirme pişirme işlemleri olduğu için. Oda baskını yemeyeceğim. Oda baskını atamazsınız. Oda, ba- oda baskını atamazsınız. Neyse, oda baskını atamadılar. Biz hemen yapalım demir setimizi. Neyse. Şimdi hemen demir setlerimizi falan çekeceğiz. Let's go. Madenlere ineceğiz. Şimdi yirmi dakika sürem var. Granite geldik. Şuradan devam edelim. Nether taşlarını nereden buldum diye sormayın. Nether'a gittim ama hala demir set değilim.
Bu bir yalan, oda baskını değil. Burayı duyun, video mahvoldu.
Evet, sanki oda baskını atıyor. Aslında video çekmiyorum. Aslında çekiyorum. Onu bilmiyor. Aslında biliyordur. Neyse. Arkadan sürekli sesler gelebilir. Aslında videom yani inandırmaya çalışıyorum. Lan. Aşağıya kırdık. Bu katmanlardan daha aşağı inelim bence. Ay. Let's go. Full demir set olamazsam cezamız Hmm. Her gün iki video atmak. Hadi bakayım. Bir hafta boyunca her gün iki video atacağım eğer yirmi dakikada full demir set olamazsam ve şu anda üç dakika olmuş. Biraz sıkıntı. Arkada gülüyorlar. Duymuyorsunuzdur.
Yetişir inşallah, yetişti. Gülmeyin ya. Lan. Daha akşam değilmiş. Akşam mı diye baktım da. Şimdi deneyelim. Engellendi. Yani üstünü bir kat daha kazmamız lazım demek bu. Aynen. Çok mantıklıyız. Ee, şey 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 şey. Ama bizim ikinci şeyimiz yokmuş. Hızlıca yapmam lazım. Hızlı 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 hızlı. Zaman hiç kaybetmememiz lazım. Allah. Bir tane pembiş tuşumuz oldu. Kılıç mılıç değil, direkt iki tane direkt. Şimdi bir tane sandık yapıp gereksiz eşyaları koymamız lazım. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Allah, ben bunları niye attım? Bir kere al. Deri gereksiz, e, gerekli. Gerekli, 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 gerekli. Şu. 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 Şu bloklar. Sonradan işime yarar ama şimdi işime yaramaz. Devam ki, devam ki, devam ki, ki. Geliyorlar. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Mağaramızı bulduk, tamamdır. Şimdi mağara adamı olmak ki. Hayda. <gasps> Ay, buradan net demir bulurum ki.
Gel. Aa, zombilere aklıma geldi lan. Yanından geçiyordu. Ne? Şimdi yeniden doğma noktasını buraya ayarlayalım. Bir tane sandık yapalım. Ee, biraz eşya koymam lazım sandığa. Sandık ha. Çünkü net yapmam lazım. Çünkü ölürsem şey olacağı için hemen. Şimdi taş. Bak, kılıç. İki tane kazma yapmıştım. Birini buraya. Altınımız e, bir et et. Sonra altmış dört stack şey. Kürek lazım olabilir. Bloklar. E, daha sağlam kılıç. Daha sonra şöyle granitler falan. Evet. O zaman bunu burada mı yaptık aynen. Şimdi nether taşları bana ihtiyacım var. O zaman Sakura'yı şu anda ne kadar olmuş? Oo, yedi dakika olmuş. Çok fazla olmuş. Çok çok oyalandım. Çok çok çok. Şunları bir alalım. Let's go. İlk şurayı bir kapatmam lazım. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Ay. Tamamdır. Lavamızı da hallettik. Bay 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 bay. Bay bay. Bir dakika. Devam ediyoruz. Şuradan düşmeyelim diye şuraya şey koydum. Şimdi sandığı açalım. Evet. İlk demirlerimiz. Ben alalım. Meşalelerimiz bayağı fazla. yirmi sekiz meşale. Burası boşmuş. Devam ediyoruz.
İşte şey olmaya başladık. Bir sürü ses geliyor ama hiç vermiyor. Ee, pek bir şey yokmuş be. Gel buraya. Bunu alıp koşmam lazım oraya. Tamam. Şunlarımızı alalım. Gereksizleri koyalım. Buraya pek bir şey bulamadık. Ama çok önlem aldık. Çok uzun süre arkadaşlar. Sanırım bu hafta değil. Bundan sonraki hafta başlayacağım ikili ikili atmaya sürekli. Ama sanırım atacağız ya. Olamayacağım. Çünkü ne kadar geçmiş? on dakika geçmiş bile arkadaşlar. yirmi dakika dedik zaten. Bitmiş ki zaten süremiz. Tamam, nerede? Bir dakika. Brawl Stars dediler. Neyse arkadaşlar biz gittik zaten. Biz gittik zaten. Neyse. Bir dakika, biri gelecek mi? Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanımda biri var. Hop. Sandık. O ne lan? Orada da mı sandık var? Allah belanı. Ha, orada da sandık var. Bir dakika, biz bunu görmedik ama. Aç. Bir dakika, bu bizim gördüğümüz sandık ama. O bur- buraya nasıl geldi? Aşağısı var da hiç riske atmayacağım ya. Atsam mı? Hadi ya. Yatağı niye koyamıyorum ha? Aa, geceymiş. Yeniden doğma noktasını kaydedelim. Tamamdır. Şimdi burada işimize yarayacak şeyler koymamız lazım. Bir bu. İki yarım yok. Şu ikinciyi koyalım. Bunu da koyalım. Crafting table. Yemek. Yemek.
Demirimizi koyalım mı? Demir kılıç yapalım bir. Bir dakika, crafting table almam lazım ama. Arkadaşlar burada niye ses çıkarmadım bilmiyorum. Orada bir susasım geldi de. Neyse devam. Um, oradan ne, ne yapacaktım be ben? He. Şimdi hatırladım. Şimdi bir kalkan daha yapalım. Onu da şuna koyalım. Burayı full hazırlıyoruz. Buraya kırılmazlık varmış. Kürek koyalım.
O kürek miydi? Ben onu şimdi.
Hmm, hadi kendimizi altına alalım. Tamamdır. Bayağı bir şeyimiz var. Şunları da şuna ekleyelim. Gıcık oluyorum. Dur birkaç da blok. Tamam. O zaman başlayalım. Yeniden doğma noktasını kaydettik değil mi? Eminiz. <laughs>
Canı yarım gitti.
Küçücük bir şeyden bir şey olmaz. Aşağıda. Atlamayacağım, canım gider. Evet, başlıyoruz. Ha demir, demir, demir. Alalım. Yaratık yok değil mi? Değil mi? Oh, orada, orada, orada. Ha yarasa. Dur. Artık kimse gelemez. Şöyle demirlerimi ne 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 sevine sevine kazayım. Tamamdır. Demirlerimizi kazdık.
O ne lan aşağıdaki?
Bakır.
Görünmüyor.
Artık görünüyor. Şimdi şu netherracklarımı almak istiyorum. Keşke almasaydım. Orada örümcek gördüm. Aynen öyle. Cici. Lan yarasaya vurdum, çekil. <gasps> Creeper! Allah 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 Allah.
Bir dakika şuraya bak.
Bekle bekle bekle. Ya of. Abi.
Niye gün ışığına çıkmıyoruz?
Çünkü demir şeyim var. Demir challenge'ım var. E, yirmi dakika içinde demir set olmaya çalışıyorum da on altı dakika olmuş zaten. Challenge gitti. Bir sonraki hafta boyunca full video atacağım. İki, iki, iki tane. Her gün iki tane video atacağım bir sonraki hafta. Başlayacağım. Hadi bakalım. Dolsun ya canım. Oh. Arkadaşlar bir dakika canımı doldurup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. İnternetimiz bir gitti. İnternetimiz de gitti. Canımız da gitti. Burada challenge'ı kaybettim ya net. Neyse o zaman e, Minecraft videosu olsun size. Mineshaft miydi bura? İşte burayı gezelim. Creeper'lara dikkat. Uhuhu. Aha güzel güzel demir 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 demir. Bu seride çok demirim olmadığı için böyle yerlere inmek bence. Bir dakika lan. Kazanabilir miyim lan yoksa? De ama pişirme işlemi uzun süre. Sırf demir kılıcımı sana kullanmak istiyorum canım. Canım demir kılıcımı sana kullanmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bir demir çıktı ha. Aslında baştan buraya gelsem bence yapardım ya. Tamam.
Meşale yaksana bir tane.
Gerek yok.
Belki vardır daha.
Neyse arkadaşlar o zaman e, demir setimizi yapıp videomuzu bitiririz. Buradan devamı yok. E, elinde niye tahta var senin?
Benim mi?
Senin değil. Zombinin. Bay bay. O zombi var ya artık yok. Elinde tahta olan zombi var ya artık yok. Tık. Tık. Şuraya bir sığınak. Ya bu. Kardeşim gider misin? Geber.
Artık kimse gelemez. Fırınımızı inşallah oraya koymamışızdır. Öyle bir salaklık yaptığımı düşünmüyorum aynı. Şöyle de, e, şey Enderman'cığım buraya ışınlanmaz mısın? Enderman sesi geldi de arkadan. Neyse. Kömürlerimizi toplayalım. Kömürleri oraya koymadım değil mi? Aynen. on beş tane demirimiz var. Set için yetmiyor. Ve crafting table oraya koymuşum. Çok güzel. Sırf kafam yüzünden şey kullandık biraz. Eşya yapma masası hemen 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 hemen. hemen. Ve pişe dursun. Biz de kömür kazalım bari. Aktivite olsun. Tamamdır. Evet, yirmi dakika olmuş zaten, challenge bitti. Evet, bir sonraki hafta boyunca full e, her gün kaç videoydu? İki. Ha. Her gün iki video atacağım. Kendim diyorum hem de kendim unutuyorum ya. Biraz canım yapmamak <laughs> istedi. İlk bir göğüslük mü yapsak ya? Neyse bir kafalıktan yapalım. Takalım.
En çok demir mi koruyor? Ne koruyor?
En çok elma e, e, Netherite. Netherite oyunun en güçlü materyali. Bilmeyeniniz yoktur herhalde. Minecraft izleyenler bilmiyordur ama emmi oğlumuz sordu.
Çünkü ben Minecraft oynuyorum.
Du du.
İzlemiyorum.
Minecraft oynamayan adam mı var? İzlemeyen de mi? Du du du. Hayır hayır hayır.
Var ama sana yok.
Pil gücü, pil gücü, pil gücü, pil gücü, pil gücü. Du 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 du. Du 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 du. Tamamdır, pil gücümüzü hallettiğimize göre. Enderman korkus korkutuyorsun ama. Aa, ben yatağımı orada bıraktım ya.
<laughs> Her şeyi orada bırakan Yağız.
Tamam da spawn point olsun diye yaptım. Biliyorsun değil mi?
O ne?
Yani yeniden doğma noktası. Zaten e, zırhımız var, o yüzden ben zırhlık yapmayacağım. Bu arada demir set yine yetmeyecek sanırım. Tek zırhla mı yetmeyecek? Ne? Bir demir eksik kaldı.
Abi bot için bir demir eksik kaldı. Değil misin ya? O zaman balta. Balta yaptık o zaman da. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.